Merhaba gençler, bir favoriler videosuna daha hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Cansu Dengey. Bu kanalda lifestyle, güzellik, bakım gibi birçok kategoride içerikler üretiyorum. Favoriler videomu birazcık geciktirdiğim için özür diliyorum sizden. Hemen videoya geçmeden önce de videoyu sonuna kadar izlemenizi hatırlatırım. Çünkü minik bir sürpriz bekliyor olacak sizi. Şimdi hemen her zamanki gibi kozmetik favorileriyle başlıyorum. Sonrasında da elle tutulamayan favorilerimize geleceğiz. Ocak ayında dudaklarım şuurunu kaybedene kadar kuruduğu için sürekli bir yerlerden lip balmlar topladım. Yanımda olmadığı zaman gidip satın alacak derecede kuruyordu, öyle söyleyeyim size. Ve o yüzden bu ay iki tane lip balm favorim var. Bir tanesi Blistex'in Lip Relief Cream. Ben bunu Cansu Akın'ın videosunda görmüştüm. Böyle tamamen beyaz bir şekilde dudaklarınızı sıvıyor. Ben bunu genelde hakikaten bir rahatlama yaşamak istediğimde kullanıyorum ve genelde yoğun bir krem olduğu için akşam yatmadan önce kullanmaya başladım. Çok da etkili oldu. Bütün çatlakları gerçekten tamir etti. Bundan çok memnun kaldım. Bir de Pot O'Miracle markasının, bu markayı da daha çok yeşiliyle biliyorsunuzdur. Bu kahverengi olan Hindistan cevizli versiyonu. Eğer kullanmadıysanız daha önce bunun kokusunu yani mutlaka bir duymanız lazım. Bunu dudağıma sürdüğümde insanlar, yani peşimden gelen insanlar ne kokuyorsun diye geldiler. Yani o kadar fazla kokuyor ve böyle tadı da çok güzel. Sürekli yemek istiyorum. Çok güzel nemlendiriyor. Gün içinde hep yanımda. Bunu da sürekli yanıma taşıyorum. Tek sıkıntısı kapağı birazcık böyle bol. O yüzden çok hızlı bir şekilde çıkabiliyor. Ben de böyle çantanın genelde minik ceplerine sıkıştırmaya başladım. Çünkü çantanın içine direkt atınca bu sefer açılma riski olabiliyor. Ondan pek hoşlanmadım ama onun dışında çok güzel nemlendiriyor. Muhteşem kokuyor. Harika bir günlük dudak nemlendiricisi. Sürekli çantamda taşıdığım için favorilerime koymak istedim. Çok eski bir fırçamdan bahsetmek istedim size. Bu fırçaya 2 aydır düşmüş durumdayım resmen. Çünkü Beauty Blender'dan birazcık sıkıldım. Çünkü onun temizlik aşaması beni gerçekten çok yoruyor ve ben üşengeç bir insanım. O yüzden bundan bahsetmek istiyorum size. Real Techniques'in Expert Face Brush'ı. Çok eski bir fırçadır, bilen bilir zaten. Böyle gayet tok, sık sık kılları olan sentetik bir fırça. Yuvarlak hareketlerle yüzünüze fondöten sürdüğünüzde çok güzel kapatıcılık sağlıyor ama bir o kadar da doğal bir duruş sağlıyor. Böyle Migros'un, Gratis'in bazen indirimleri oluyor Real Techniques ürünlerinde. O zaman bakarsanız çok çok daha faydalı olabilir. Bunlar çünkü %50 fiyatları düşüyor. Bir diğer favorim de Maybelline'in Color Tattoo'larından 65 numaralı Pink Gold isimli olan krem far. Bunu böyle hiç fırça olayına girmeden tamamen parmaklarımla çok hızlı bir şekilde uygulayabiliyorum. Bu hafif sedefli açık pembe rengi bu ayın favorisi yapan şey ise bu sıralar yaptığım alışverişlerin böyle açık pembe tonlarında, soluk pembe tonlarında olması ve bu tonlarla bu krem farın çok güzel gidiyor olması. Böyle pürüzsüz biten makyajı, çok hafif sedefli böyle pembe tonlarında bir allıkla uyguladığınız zaman da müthiş uyum oldu. O yüzden ocak favorilerim arasında yer aldı. Dudağımdaki ruju siz sormadan hemen ben söyleyeyim. Lancome'un bu L'Absolu Rouge serisinden 397 numaralı Berry Noir isimli ruju. Bu mat serisinden ve muhteşem bir ruj. Hatırlarsanız bu ruju size aşık oldum diye Insta Story'de göstermiştim Lancome'un mağazasını ziyaret ettiğimde. Bu ruj o ruj arkadaşlar. Şu an dudağımdaki ruj.
Rujun yapısından bahsetmeden önce dışından bahsetmek istiyorum. Şöyle bir düğmesi var yukarıda ve bu şekilde ruj aşağı atıyor kendini. Sonrasında şöyle çıkarıyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki hiçbir zaman çantanız içinde bu ruj açılmayacak. Makyajla ilgili konularda en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir. Çantaya o koyu renkli ruju atarsınız. O koyu renkli ruj açılır, her yeri boyar boyar. Günün sonunda bir bakarsınız ki bütün çantanız batmış ve o çantada yıkanmayacağı için böyle ıslak mendili çitile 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 artık ne kadar kurtarırsa. O yüzden bu rujun bu kısmını ayrıca olarak çok sevdim. Sürümü de zaten çok yumuşak. Saten bir yapısı varmış gibi hissediyorsunuz ilk önce sürerken. Gayet yumuşak dağılıyor çünkü. Sonrasında kendi böyle sanki o rengi donuyor biraz ve matlaşıyor. Muhteşem bir yapısı var. Harika bir rengi var. En sevdiğim renklerden bir tanesi böyle tam bir vişne çürüğü. O yüzden bu ay kesinlikle favorim oldu. Eğer bu ruju siz de benim kadar sevdiyseniz videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın deyip şu anda elle tutulamayan favorilerime geçiyorum. Bu ay en çok okumaktan zevk aldığım, beni en çok güldüren ayın favorisine geçiyorum. Instagram'daki hı hı evet, evet TL değil ama DL hı hı evet isimli hesap. Bu hesabı yöneten kişi benim arkadaşım Hande ve geçtiğimiz senelerde kendisi anne oldu. Instagram'ın doğasında genel olarak bir her şeyi abartarak, her şeyi aşırı mutlu, her şeyi mükemmelmiş gösterme gibi bir trend var biliyorsunuz ki. Ve Instagram'daki trendde anneliğin sanki dünyadaki en kolay şey oluşu, her şeyin mükemmel gittiği, hiç uykusuz kalınmadığı, hiç çocukların üstünde kusmadığı gibi böyle ütopik bir dünya yaratılıyor. Ve Hande de yani hı hı evet hesabı da tam olarak bunun karşıtı bir tablo çiziyor. İnanılmaz ironik, inanılmaz komik metinlerle bütün bu olayları betimliyor. Ben bir anne olmadığım halde bütün bu metinleri gerçekten katıla katıla gülerek okuyorum. Hande'cim ellerine sağlık. Yani o yüzden anne olsanız da olmasanız da mutlaka ve mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Bir diğer favorim Barış Özcan'ın şuraya linkini bırakacağım. Kara Aynadan Yansıyan Korku, yani Black Mirror'ın bir bölümünü incelediği videosu. Barış Özcan'ın bu işe verdiği emeğe, tüm videolarına gerçekten hayranım. Fakat bu hakikaten çok bir başka olmuş. Yani beni ya da şu yüzden de etkilemiş olabilir. Senelerdir medya sektöründe, pazarlama sektöründe iletişimle alakalı bir iş yaptığım için zaten Black Mirror, eğer siz de bu tarz bir iş yapıyorsanız izlemeniz gereken bir dizi olduğunu biliyorsunuzdur. Fakat bu bölümün incelemesi çok daha fazla hoşuma gitti.
Mass. En güçlü askeri silah bu aslında. İstihbarata yardım ediyor. Nişan almana, iletişimine, şartlanmana. Mass medya, basın yayın şartlanmana yardım ediyor. Karşındakini bir insan olarak değil de bir yaratık, bir canavar olarak görmeni sağlıyor.
Barış Özcan'ın incelediği bölümde ise tam bir medya eleştirisi yapılıyor aslında. Yani tek taraflı bir medyanın kitleleri nasıl etkileyebileceği hakkında çok çok güzel bir eleştiri olmuş. Hem bölüm hem de Barış Özcan'ın detaylı eleştirisi çok çok ayrı güzel olmuş. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu ana kadar favorilerimde hiç mekan önerisi yapmadığımı fark ettim ve neden yapmıyorum ki dedim. O yüzden bugün size bir mekan önerim olacak. Dirty Hands isimli Akatlar'daki tamamen sokak lezzetleri konseptinden oluşan bir restoran. Burası küçücük bir yer.
Dış tarafında böyle upuzun bir masa var. Küçük böyle tabureler var. Herkes oraya oturup güzel sohbetini ediyor. Kokteyller içebiliyorsunuz. Konsept gereği de bütün yemekler elle yeniyor zaten. Özellikle nacholarına bayılıyorum. Mutlaka tadarsınız. Kokteylleri de çok güzel. Hatta bu akşam arkadaşlarımla ben de orada buluşacağım. O yüzden Insta Story'den size birkaç tane story atarım. Yemekleri de en azından görselliğini görmüş olursunuz. Bu sefer size YouTube'dan bir kanal önermek istiyorum. The School of Life denen bir kanal. Bu kanalın yaklaşık 2 milyon takipçisi var. Eğer siz de benim gibi böyle psikoloji konularına, kişisel gelişim konularına meraklıysanız bu kanal ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü olaylara böyle hakikaten daha bilimsel, daha psikolojik açıklamalar getiriyor ve sizin belki kendinizi o gün sorguladığınız şeyle ilgili böyle net ve çok güzel, sakin bir açıklama yapıyor. Kanalın kurgusu şöyle. Genel olarak bir tane animasyon video oluyor ve bu videonun arkasında çok böyle rahatlatıcı, güzel bir ses videoyu seslendiriyor. İlişkiler kategorisi var. Self, yani kendinizle ilgili, insanla ilgili bir kategori var. Bunun dışında iş ve kapitalizmle ilgili bir kategori var. Filozofi var, tarih var. Yani çok çok dolu bir kanal. Kanala girdiğim zaman ben genelde kayboluyorum. O videodan o videoyu hakikaten YouTube'da beni oradan oraya atıyor sağ olsun. O yüzden çok beğendim. Beni bu kanalla tanıştıran Overcoming Bad Inner Voices isimli şuraya koyacağım videoydu.
You disgust me. Things always go to shit with you, or you useless little idiot. Where do inner voices come from? An inner voice always used to be an outer voice.
Yani içinizden gelen kötü sesleri nasıl bastıracağınız. Yani kötü ses derken tabii ki mide gurultusundan <laughs> bahsetmiyorum. Yani bu kötü sesler nelerdir derseniz, atıyorum tam bir işe başlayacaksınız. Yeni bir şey yapacaksınız. Bir şeyden korkuyorsunuz. Tam o sırada içinizden gelen sesler, yani sizi durdurmaya yönelik olan sesler. Sen kötüsün, beceremezsin, aptalsın, yapamazsın gibi böyle aslında bu seslerin kaynağını size sunuyor bu videoda. O yüzden çok hoşuma gitti. Yani aslında bu seslerin size çocukken işte bir öğretmeninizin beceriksiz olduğunu söylemesi ya da anne veya babanızın başarılarınızla ilgili bilerek ya da bilmeyerek söylediği kötü bir sözün içerideki böyle sizi tırmaladığı anı anlatıyor aslında ve bunlardan nasıl kurtulacağınızı, o yüzden mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Geçtiğimiz haftalarda Lancome'un mağazasında bir ziyaretim olmuştu ve Insta Story'den size bir takım storyler atmıştım. Sırası gelmişken Lancome ekibine de buradan tekrar teşekkür edeyim. Benim bu çok beğendiğim rujumu, Enerji Dövi Serumu ve Grandiose Extreme Maskarayı bana hediye ettiler. Sonrasında ürünlerden ben çok memnun kaldıktan sonra Lancome ekibine dedim ki neden benim takipçilerime de hediye etmiyoruz? O yüzden sizin aranızdan iki kişiye bu 3 tane ürünün olduğu bu kutuyu armağan edeceğim. Yarışmaya katılım çok basit. Şuradaki fotoğrafıma tıklayarak YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Instagram sayfamda da şu kutuyu gördüğünüz postun altına en sevdiğiniz arkadaşınızı tagleyerek herhangi bir metin yazma zorunluluğu olmadan yarışmaya katılmış bulunuyorsunuz. Ben aranızdan bir kişiyi arkadaşıyla birlikte seçiyorum ve kutuları gönderiyorum. Böylece size ufak sürprizimi açıkladıktan sonra videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoda bahsettiğim favorilerimi bir şekilde deneme fırsatınız olduysa ya da izleme fırsatınız olduysa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bye bye.